Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün gelen Showtime paketteki isimlerin seviyelerine ve özelliklerine bakalım arkadaşlar ama ondan önce pazartesi geleceklere değinelim. Bundan önceki videomuzda da değinmiştik arkadaşlar. PES Data uygulaması daha erken paylaşıyor. Şu an eFootball uygulamasındayız. Bu da çok güzel bir uygulama. Hatta artık oyuncuları güçlendirici menajerlere göre de en yüksek haliyle görebiliyoruz. Bu da güzel bir özellik oldu. Hangi menajerde futbolcu kaç seviyeye kadar çıkmakta onları artık görebilmekteyiz arkadaşlar. Pazartesi gelecek paketlere baktığımızda epic paket açıklandı. İngiltere epic paketi gelecek. David Beckham, Steven Gerrard ve Lampard epic olarak yer alıyor. Renkli kart İngiltere'den futbolcular da bunlar arkadaşlar. İngiltere milli takımından daha önce böyle çok gelmeyen isimlere de Konami yer vermiş burada. Diğer paket Showtime paketi. üç tane Showtime futbolcu: James Rodriguez, De Paul ve Olmo. Bu pakette de yer alacak renkli kart isimlere baktığımızda bu isimler var. Mbappe, Kroos, Malen, Bruno Guimaraes, Xhaka, De La Cruz, Stones, Rodri. Bu pakette yer alacak renkli kart isimler de bunlar arkadaşlar. Bir de uygulamalar Welcome Login Bonus. Hoş geldin giriş bonusu. Futbolcuları gelecek diyor. Konami bonus dediğinde hediye vermekte. Hem de giriş bonusu. Oyuna girdiğimizde ücretsiz açma hakkı vermesi lazım. Bu üç futbolcu da hediye edilebilir. Belki bir tanesi rastgele de çıkarılabilir. Fakat Konami'den henüz bir kampanya açıklaması gelmedi arkadaşlar. Twitter'da erken vakitlerde mobilde sekiz yüz milyon indirmeye ulaştık gibi paylaşım yapan arkadaşları görmüştüm. Ama Konami'den henüz resmi açıklama yok. Resmi açıklamanın gelmesini beklemek lazım arkadaşlar. Eğer öyle bir şey varsa, sekiz yüz milyon indirmeye ulaşıldıysa sadece bu değil, bunun yanında başka hediyeler de verir. Konami genelde indirme kampanyalarında daha fazla hediyeler vermekte. Umarız güzel bir kampanya gelir arkadaşlar. Bu kampanyayla alakalı herhangi bir gelişme olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik sadece uygulamalar gelecek diyor ama herhangi bir detay vermiyorlar. Bugün gelen Showtime pakete baktığımızda üç tane Showtime futbolcu var. Camavinga'dan başlayalım. Artık eFootball uygulamasında şunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Soldaki menajere tıkladığımızda güçlendirici menajerleri bizlere göstermekte. Hangi menajerde oyuncu kaç seviyeye kadar çıkmakta veyahut da o menajere göre de oyuncuyu fullleyebiliriz. Mesela menajer hıza bir veriyordur. Biz oyuncunun hızından bir tane alırız. Nasıl olsa menajer veriyor diye başka yere de verebiliriz. Menajere göre de oyuncuyu artık fullleyebiliriz. Xabi Alonso'yu tercih edelim arkadaşlar. Çoğunluk Xabi Alonso'yu da kullanabilmekte. Xabi Alonso'ya göre oyuncularımız kaç seviyeye kadar çıkıyor öyle bakabiliriz. Takım oyu tarzını seksen sekiz yaptığımda Camavinga bu şekilde yüz iki. Şimdi bu futbolcular başka şekillerde bir seviye artış gösteriyor mu? Eğer bilgi görürsem onu da sizlerle paylaşmaya çalışırım. Özelliklerine baktığımız zaman şimdi sol bekte ve orta alanda kullanabiliyoruz. Top kontrolü, top sürme, sık top tutma, pas değerleri harika. Savunmada güzel, hızı da seksen dokuz, hızlanma seksen yedi, dayanıklılığı doksan üç. Oyun tarzı orkestra şefi. Bir diğer isim sol bek olarak gelen Gvardiol. Kendisini stoperde de kullanabiliriz. yüz iki seviyeye kadar çıkmakta. Stoperde kullanacaksak ama farklı basmamız lazım. Savunma özelliklerini arttırmalıyız. Savunmayı sekiz diyor. Orayı bayağı bir yükseltmek lazım. Şimdi bu sol beke göre tasarlanmış. Pasları var.
İşimiz stoper olduğu için de savunma özellikleri de iyi. Çok hızlı değil ama bek için seksen dokuz, seksen beş, dayanıklılığı doksan beş. Bekte kullanacaksak belki daha farklı bir şekilde de fulleme yapabiliriz. Stoper futbolcusu Van de Ven var. Daha önce Player of the Week'te stoper kartı bayağı güzeldi. Sonra sol bek kartı geldi ama ben stoper Player of the Week kartını daha çok beğenmiştim. Bu sefer stoper Showtime kartıyla karşımızda yüz iki seviye. Çok hızlı. Kartlarında hız değeri çok yüksek. Hızlanma da doksan bir, hız da doksan bir. Bu çok yüksek. Savunma özelliklerinde keşke farkındalıkla agresiflik yer değiştirseydi. Farkındalık doksan dört olsaydı. Bir farkındalığı seksen sekiz, diğerleri yüksek. Sıçrama, fiziksel temas güzel, boyu da uzun bir doksan üç. Kafa vuruşu seksen üç. Gerekirse sol bekte de kullanılabilir. İlginç bir stoper kartı. Showtime pakette yer alan renkli kartlara da baktığımızda kadromuzdaki hallerine bakalım. Xabi Alonso'ya göre hepsine baktığımızda doksan sekize kadar çıkıyor tribün. Ama mesela menajer değiştirsek normal bir menajerde doksan yedi. Bazı futbolcular bir seviye düşebilmekte. Xabi Alonso güçlendirici menajer. Mesela menajeri değiştirelim. Fransız menajerde doksan yedi. Xabi Alonso bazı futbolcularda bir seviye arttırıyor. Bazılarında Fransız menajer arttırabilmekte. Stoper futbolcusu doksan sekize kadar çıkıyor. Thiaw savunma özellikleri güzel. Oyun kurucu bir doksan dört boyunda. Çok hızlı değil ama öyle yavaş da değil. Burada yüksek seviyeli bir isim var. Scalvini doksan beş seviyeden doksan dokuza kadar çıkmakta. Normal bir menajerde bile doksan dokuz. Xabi Alonso da doksan dokuz. Hücumcu defans, savunma özellikleri güzel. Çok hızlı bir isim değil. yetmiş altı yetmiş iki. Gerekirse Dost'ta, Göbek'te bile kullanabiliriz kendisini. Sağ bek futbolcusu doksan altıya kadar çıkmakta. Çok yüksek seviyeli bir isim değil. Sol bek Balde doksan sekize kadar çıkıyor. Çok hızlı bir isim. Pasları da öyle çok iyi değil ama kötü de değil. Falsosu yüksek değil. Savunması da yetmişin üzerinde ama çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz. Burada Onana var. Defansif orta saha doksan sekiz, ön libero, savunma özellikleri iyi. Hızı seksen üç, hızlanma yetmiş beş. Fiziksel yönden güçlü, pasları da iyi seviyelerde. Stoper futbolcusu Yoro doksan sekize kadar çıkıyor. Oyun kurucu bir doksan boyunda. Özellikleri bu şekilde. Ve son futbolcumuz sol bek futbolcusu Hartman, Feyenoord takımından hücumcu bek. doksan sekize kadar çıkıyor. Pasları ve falsosu yüksek değilmiş. Şimdi hücuma gelecek de koşuyor ediyor. Hani bir mücadele gösterecek. Fakat pasları çok yüksek değil. Falsosu yüksek değil. Savunma özelliklerinde de iyi olduğu taraflarda bulunmakta. Bugün gelen Showtime ve renkli karttaki seviyelerde bunlar arkadaşlar. Pazartesi günü David Beckham, Gerrard ve Lampard'lı paket. Özellikle de Beckham'ın kartı çok heyecan verici olacaktır. Seviye ve özelliklerini pazartesi sabahı öğreneceğiz. Oyuna geldikten sonra arkadaşlar, ama Beckham'ın belki de gelmiş geçmiş en iyi kartı bile olabilir. Çok heyecan verici bir kart Beckham'ın kartı. Yanında Lampard, Gerrard da yine çok yüksek seviyeli muhakkak olacaktır. Çünkü onlar daha önce geldiğinde de yüksek seviyeli isimlerde. E, Showtime olarak da yanında bir tane Showtime paketi var ama Epic paketin gölgesinde kalacak gibi. Bir de login bonus.
Onu da pazartesi öğreneceğiz arkadaşlar. Bu login bonusunun yanında ama başka hediyeler de olması lazım. Reddit sitesinde bir arkadaş yazmış. Bu Mbappe'yi de ben çıkarırsam elimdeki sekizinci Mbappe olacak diye. Ben de bakmadım. Belki benim bile elimde arkadaşlar dört beş tane Mbappe olmuş da olabilir. Sizlerin elinde büyük ihtimalle çok fazla Mbappe birikmiş olabilir. Player of the Week'e geldi. Hediyeler verildi. En son yüz birlik Mbappe hediye edilmişti. Messi iki defa hediye edildi. Messi Neymar'dan sonra galiba elimizdeki en çok isimlerden bir tanesi de Mbappe olacak gibi görünüyor. Sizler de yoruma görürseniz bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.